Arkadaşlar, ben Umut. Bugün size Minecraft'ta nasıl Hunger Games oynanacağını göstereceğim. Başlayalım. Minecraft'a girelim. Daha önceden denemiştim. Kaldıralım. Evet. Buraya Hunger Games yazıyoruz. Evet arkadaşlar, Hunger Games yazıyoruz. Buraya da sg.lbsg.net yazıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere buraya giriyoruz ve serverimiz açılıyor. Evet. İleri gidelim. Evet. Şimdi bir Hunger Games'e girelim. Bu doluymuş. İşte gördüğünüz gibi Hunger Games açıldı. Yalnız bu server boş arkadaşlar. Bu yüzden burada videoyu bitiriyorum. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.